Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Erkeklerin kadınlarda çekici bulduğu beş özellik. Erkeklerin kadınlarda sevdiği şeyler nelerdir? Erkeklerin terk edemediği kadınların ne tür özellikleri olduğunu hiç merak ettiniz mi? Onların sırrı nedir? Neden bırakamıyoruz onları? Belki de anahtar onların düşüncelerini ve duygularını ifade etme biçimlerinde, kendi hallerinde ne kadar rahat olduklarında ya da kendi tutku ve ilgilerinin olduğu gerçeğinde yatmaktadır. İltifatları nasıl aldıkları, verdikleri ve kendilerine nasıl baktıkları da önemlidir. Bu videomda erkekleri büyüleyen beş önemli özelliği inceleyeceğim. Buyurun konuya geçelim arkadaşlar. bir. Ne istediğini bilen ve bunu korkmadan ifade eden kadınlar. Modern bir kadın düşüncelerini ve arzularını ifade etmekten korkmaz. Erkek bakış açılarını açık ve kendinden emin bir şekilde sunan partnerleri takdir eder. Çünkü bu onların bağımsız ve kararlı oldukları anlamına gelir. Kadının eşit olarak katıldığı iyi bir sohbet, sağlam bir ilişkinin temelidir. iki. Kendini iyi hissettiren bir kadın. Kendine güven çekicidir ancak kibirle karıştırılmamalıdır. Gösteriş yapmadan gücünü nasıl göstereceğini bilen bir kadın erkekleri cezbeden sessiz bir güven yayar. Böyle bir kadın erkeklerle rekabet edemez. Onlara kendi eşsiz niteliklerini sunar ve onların niteliklerine saygı duyar. üç. Kendi ilgi alanları ve tutkuları olan bir kadın. Birliktelik çıkarların mükemmel bir şekilde eşleşmesi anlamına gelmez. Ayrı tutkulara saygı duymak ve onları desteklemek anlamına gelir. Erkekler kendi hobileri ve hedefleri olan kadınları takdir eder. Çünkü bu onların bağımsız ve ilginç oldukları anlamına gelir. Bu durum ilişki arasındaki bağı güçlendirir. dört. İltifat almayı ve iltifat etmeyi bilen bir kadın. İltifatlar günlük iletişimin önemli bir parçasıdır. Bir iltifatı nasıl kabul edeceğini bilen bir kadın kendisinin değerinin farkında olduğunu gösterir. Bir kadının bir erkeği nasıl öveceğini bilmesi de önemlidir. Çünkü erkeklerde tanınmaya ve övülmeye açıktır. beş. Kendine bakan bir kadın. Fiziksel çekicilik her şey değildir. Ancak görünüşe önem vermek bütünsel bir özgüvenin parçasıdır. Sağlığına ve görünümüne dikkat eden kadın kendi ile ilgili güven ve özgüven saçar. Erkekler kendilerine ve onlara çekici gelmeye çalışan partnerleri takdir ederler. Çünkü bu ilişkideki kıvılcımı canlı tutar. Sonuç olarak bir erkeği elde tutmak başlangıçtaki çekicilikten daha fazlasını gerektirir. Uzun vadeli bir ilişkinin anahtarı özgüven, bağımsızlık ve kişisel olarak gelişme isteğinin birleşimidir. Bu nitelikleri sergileyen kadınlar her zaman erkeklerin ilgisini çekecektir arkadaşlar.
Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere erkeklerin kadınlarda hoşlandığı şeyler ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.